Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber yeniden gün ortası çalışmamızda karşınızdayız. Miatek, Reeder, Akenerji, Sasa, Astor ve Agrot'un sırasıyla aracı kurum dağılımlarını gün ortasında gerçekleştirmeye çalışacağız. Birçok hissenin de devam çalışmalarını gün sonunda, seans sonunda gerçekleştiriyoruz. Zaten bu anlamda kanalımıza abone olmayı ve bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız da bu videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın diyelim. Ve Miatek'le başlayalım. Şimdi gün ortasında ilk beş alıcı tarafta Ak Yapı Kredi, BOFA, Garanti, Vakıf olduğunu görebilmekteyiz. Bunlara karşılıklı yatırım finansman yine gelmiş. Miatek ne zaman kafasını kaldırsa yatırım finansman sadece satışa geliyor. Hacime gelmiyor. Satışa geliyor. Satışı bırakıyor ve gidiyor arkadaşlar. Bugün de tekrardan öyle bir günle karşı karşıya kaldık. Sonrasında Ziraat, Phillip Capital, Q N B Finansbank ve İş şeklinde de bir ilerleyiş var. İşin satış ağırlığı çok fazla değil. Ee, Yapı Kredi, BOFA yani hacmin düşük kaldığını yine söyleyelim. Bakalım gün sonunda BOFA'nın artı, İş Bankası'nın artı olmasını tabii ki Miatek'te isteriz arkadaşlar. Burayı da takip edeceğiz. Reeder'da ilk beş alıcı Vakıf, İş, Invest, Az, Marbaş, Tacirlerken ilk beş satıcı tarafta ise BOFA'nın olduğunu yine görebilmekteyiz. Reeder'da yukarı yönlü hareketliliklerde bir satış baskısı şu an için oluşturmakta. A bir Capital Info Garanti T E P şeklinde de bir ilerleyiş durumu oluyor şu an, şu saat, şu dakikada. Peki şu şekilde Akenerji'de devam edelim. İlk beş alıcıda Info, Osmanlı, Gedik, Meksa, A bir Capital'ken ilk beş satıcı tarafında Vakıf, Garanti, Deniz, Yapı Kredi ve Ziraat. Küçük yatırımcılar şu anda e, bu noktada e, düşüş durumundalar. Akenerji'de şu anda tepki hareketi mevcut. E, iki günlük taban durumundan sonra tepki hareketi mevcut. E, seans sonunda detaylı çalışması kanalımızda olacak. Akenerji'yi de kapattık. Sasa ile devam ettik. Sasa tarafında da birinci sırada Info, Garanti, Deniz, Meksa, Phillip Capital varken ilk beş satıcı tarafta A L B Yatırım, Ziraat, Oyak, İş ve Vakıf Bank'ın yer aldığını görebilmekteyiz. BOFA burada kısmi alımda şu anda hacimde de üçüncü sırada yer alıyor. Baktığımız kadarıyla kırk liranın üstünde fiyat hareketliliği mevcut. Astor Enerji ile devam ediyoruz. Astor Enerji'de ilk beş alıcıda Garanti, Oyak, Yapı Kredi, Ak ve Info şeklinde bir ilerleyiş oluşurken ilk beş satıcı tarafta İş, Şeker, Tep, Gedik, Tacirler şeklinde de bir hacim dağılımı, özür dilerim, satış dağılımı var arkadaşlar. İlk beş toplamda da İş, BOFA, Yapı Kredi, Garanti, Şeker şeklinde de bir ilerleyiş durumu var Astor'un. Son olarak da Agrot'a bakalım.
Burada BOFA'nın ağırlıklı olarak birinci sırada alımlarda önde götürüyor. yüz altmış altı bin lot civarında bir daha bir yenilim. yüz kırk sekiz bin lota düştü. Osmanlı Deniz Ak İş. BOFA'nın ben burada kapanışta artı yüz yirmi binin üstünde kalmasını isterim. İlk beş satıcı tarafta da Ziraat Yapı Kredi, Vakıf Garanti ve T E P şeklinde de bir ilerleyiş durumu var arkadaşlar. İlk beş toplamda da İş, Yapı Kredi, Deniz, Ziraat, Vakıf şeklinde de bir ilerleyiş gerçekleştirmiş baktığımız kadarıyla. Şu anki genel durumda bu şekilde. Agrot'ta dediğim gibi seans sonlarında hemen hemen her hisseye bakmaya çalışıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.